Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Milli Savunma Üniversitesi sınav sonuçları açıklandı. Umarım istediğiniz sıralamaları elde etmişsinizdir. Hedefi Milli Savunma Üniversitesi olan gençler, yolunuz açık olsun. Umarım bu ilk basamağı güzel bir şekilde geçmişsinizdir. Şimdi konuşmak istediğim grup sınava öylesine kendisini denemek için giren grup. Değerli arkadaşlarım, eğer sınavınız iyi geçtiyse zaten herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. İşte TYT denemelerinizi, AYT denemelerinizi aynı şekilde çalışıp kendinizi motive ediyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Benim şu an konuşmak istediğim grup sınava girip istediği sonuçları alamayan grup. Değerli arkadaşlarım, MSÜ'de kötü yaptıysanız TYT'de de illa yapacaksınız diye bir şey yok. Bunu öncelikle aklınızdan çıkarın. O sınavlar arasında herhangi bir bağlantı yok. Herhangi bir benzerlik de yok. Yani defalarca şunu gördük, topluluk kısmına da yazdım. MSÜ'de 80 yapmış, YKS'de 10K yapmış. Tamam, yani istediği yere gitmiş. Ya da MSÜ'de 10 yapıp sonra TYT'de düşenler var. Yani arkadaşlar bu sınavlar birbirleriyle alakalı değil. Hatta şunu da söyleyebilirim. Yani geçen sene TYT'de 58K sıralama yapıp sonrasında pazar günü güç bulup sınava gidip 8K'ya çeken öğrencimizin netlerini sizlerle paylaştım. Yani şu an hiçbir şey bitmiş durumda değil. Bu MSÜ'de peki ne oldu hocam? Bu MSÜ bize ne anlattı? Arkadaşlar şimdi bakın, mesela sallıyorum, ben kendi öğrencilerimden örnek veriyorum. İsim vermeyeyim de çocuklar şimdi alınabilir belki. Mesela Türkçeden çok zor çıktılar. Türkçe'de çok fazla zaman kaybettiler. Bu da matematik netlerine yansıdı. Bu da sıralamalara yansıdı ve moralleri bozuldu. Ya demek ki sen bu denemede süre işine biraz daha dikkat etmelisin. Büyük bir sınav sana bunu gösteriyor. Mesela şey diyoruz işte TÖDER'de, Özdebir'de 5K yapıyordum, MSÜ'de düştüm. Ya olabiliyor arkadaşlar, olabiliyor bunlar. Yani sizin hedefiniz Haziran'daki sınava en iyi şekilde hazırlanmak. Şimdi süreye dikkat edersiniz. Mesela sallıyorum, sosyal çok bilgi ağırlıklıydı diyorlar. Benim alanım değil, bilmiyorum ama TYT sosyal bu kadar bilgi ağırlıklı gelmez belki. Ya da işte belki fen başka gelir. Yani bunlar farklı sınavlar arkadaşlar. Bu bir deneme, yani bir denemeniz kötü geçtiğinde ne yapıyorsanız aynı şeyi yapın. Eksiklerinize bakın. Hangi konularda eksikleriniz var ve eksiği kapatmak için gidin. Daha fazla soru çözün. Daha fazla çalışın. Bu kadar basit. Ha bir de AYT'nin gücüne inanın arkadaşlar. Bunu samimiyetle söylüyorum. Lütfen AYT konularınızı bitirip bir an önce benimle veya başka hocalarımızla fark etmez deneme çözüp analizlerinizi yapın ki geride kalmayalım. Ha konular ne zaman bitmeli sorusu çok sık geliyor. Arkadaşlar yani bu ayın sonunda ya da Mayıs'ın 10'unda falan artık biz bitirelim artık bu konu işini ve iyice denemeleri yüklenelim sabah akşam diyor.
Başka bir konuşacağım konu ne var? Mesela şu an ben dışarıdayım arkadaşlar. Gergin olduğum için bugün arkada eski okulum var. Az önce göstermeye çalıştım ama gözüktüğümü bilmiyorum. Burada şimdi çocuklar top oynuyor. Güzel bir parktayım yani. Biraz kafamı dinliyorum açıkçası. Arkadaşlar kendinize böyle bir off verebilirsiniz. Bir toplanabilirsiniz. Yeniden bir program yapabilirsiniz. Yani MSÜ arkadaşlar sizin hayatınızda gerçekten sadece pahalı bir deneme olarak kalacak belli bir süre sonra. Sınavda iyi yapanlar, siz de lütfen temponuzu kaybetmeyin, rehavet çökmesin üstünüze. Biz yine denemelerimizi çözmeye devam edelim. Eksiklerimizi soru bankasından kapatmaya devam edelim. Tekli soru çözümü yapan hocalarımızı takip edelim. Çok güzel sorular çözüyorlar. Bunu zaten sık sık söylüyorum. Kendinize bir ritim oluşturun arkadaşlar. Artık günde 6-7 saatler gerçekten olmalı arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Umarım Haziran'da istediğimiz sonuçları elde edeceğiz diyorum ve size veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, göstermek için yoğun bir çaba sarf ettim. Şuradaydı arkadaşlar. Gerçi devrilmiş artık. Şöyle göstereyim. Parkı da. Belki Çineliler zaten biliyordur. Çok seviyorum arkadaşlar burada oturmayı. Böyle güzel bir park. Şurası da arkadaşlar eski okulum. Bunu da göstermek istedim sizlere. Hadi görüşürüz bakalım. Kendinize iyi bakın.